Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ürün inceleyeceğiz. Bu ürün nedir arkadaşlar? Bu ürün YouTube'a yeni başlayanlar için amatör bir şekilde tepe çekimi yapacak arkadaşlar için uygun olan ucuz yollu, basit, kullanımı kolay bir ürün arkadaşlar. Böyle bir kutuda geliyor. Ben açtım zaten. Kutuda biraz parçalanmıştı. Şimdi ürünümüz bu. Bakın, bakın arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş ne işe yarıyor? Şimdi bu arkadaş böyle görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Şurada bir şey var. Böyle mandalı çeviriyorsunuz. Bunu arkadaşlar getiriyorsunuz. Bakın şöyle. Tamam mı? Buraya hemen açayım bir saniye, açamamışım tam. Getirdiniz arkadaşlar, buraya sabitlediniz. Şöyle diyelim ki. Şimdi buraya güzelce sıkıyorsunuz. Tabii çok da fazla sıkmayın, kırarsınız. Çünkü biraz şey narin. Daha sonra arkadaşlar hemen kameramın açısını değiştiriyorum. Şöyle ben bunu şu anda sehpaya yaptığım için size böyle göstermek durumundayım. Evet. Bunu da bu ucu da arkadaşlar şurada bunun mandalı var. Bakın burada mandalı var. Buradaki mandalını gevşetiyorsunuz. Gevşettikten sonra ise bunu böyle aşağı doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Çektiniz mi? Bakın. Çektikten sonra böyle şuradaki başıyla da ayar yapıyorsunuz. Hemen onu da size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda beni görüyorsunuz. Şimdi bakın bunu buraya sabitledik. Şuradaki ayar yaptıktan sonra burada mandalı vardı. Buradan sıkıyoruz. Sıktıktan sonra da şurada bir topuz var. Bu topuzun da yine burada mandalı var. Gevşetiyorsunuz. Böyle böyle hareket ettirebilirsiniz. İsterseniz böyle, isterseniz böyle kullanabilirsiniz. Gevşettikten sonra ayarınızı yapıyorsunuz. Arkadaşlar daha sonra burayı sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra bu topuz böyle üç yüz altmış derece dönebiliyor. Bunu açıyorsunuz böyle. Telefonunuzu buraya sıkıştırıyorsunuz. Sıkıştırdıktan sonra Kamerayı açıyorsunuz. Şöyle şeyini falan ayarlıyorsunuz. Artık nereye çekeceksiniz. Yükseklik ayarı falan yapabilirsiniz böyle. Yaptıktan sonra da arkadaşlar işte buradaki mandalı, şuradaki mandalı, burayı sağlamca iyice sıktıktan sonra buradan artık direkt hem buradan şu şekilde çekim yaparsanız buradan hem kamerayı görmüş olursunuz. Hangi açıda çektiğinizi, çektiğiniz şeyi de görürsünüz. Hem de buradan yakın çekim e, yapabilirsiniz. Uygun fiyata aldım. Yani pahalı şeyler almaya gerek yok. Başlangıç olarak. Bunlar iş görür arkadaşlar. E, linkin açıklamalar kısmına bırakıyorum. Siz de oradan alıp kendi işinizi kendiniz halledebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek amaçlı abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu da beğenin lütfen. Hoşçakalın.